Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Logitech G635 isimli kulaklığın açılışını yapacağız. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, bu kulaklık Surround 7.1, yani gerçekçi 7.1 dinamizmle oluşturmuş bir kulaklık. Bas aralıkları genelde equalizer ayarları yapılıyor. Zaten kulaklık pedleri işte gördüğünüz gibi Logitech'in kendi şeyi. Hem jacklı hem USB'li kulaklık kumaş pedden yapılma. Burada Logitech'e bir sticker yollamışlar. Burada da işte yüzüne bile bakılmadığımız kullanıcı şeyleri bilmem neler. Onun haricinde başka bir şey var mı? Başka bir şey göremedim ben. Kablo veya herhangi bir şey. Bir dakika bu. Bir dakika. Arkadaşlar, içinden iki tane kablo çıkıyor. İsterseniz jack'la, isterseniz USB kabloyla. Burada garanti belgesi, işte Logitech'in kendisine ait evrak belgeleri falan filan var. İşte kulaklığımızın yapısı bu şekilde arkadaşlar. Kendiliğinden renkleri, RGB ayarları yapılabiliyor. Bunun Logitech'in kendi sitesinden driver indirerek yapabiliyoruz. Bu arada bu kablo plastik USB bir kablo. Tırt bir kablo yani anlayacağınız arkadaşlar. Örgü kablo değil. Zaten bunun kablosunu biliyordum. Yani bu takıp çıkarılabilen kablo değişebiliyor. Bu arada bir de yanında jack da yollamışlar ama jack'ı ben kullanmam genelde. 7.1 almak için bunu kullanıyorum. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer şöyle devam edelim bir dakika. İşte bu şekilde de bir kablomuz var. Geri kalan da garanti belgeleri. İşte kulaklığın kendisi de var zaten. Eğilip açılabilen yapısı var. Yani abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.